Allah'ın en güzel selamı, rahmeti ve bereketi, emni emanı üzerinize olsun sevgili dostlar. <clears throat> Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salat ve selam Allah'ın kulu ve peygamberi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evladının, arkadaşlarının ve Evliyaullah'ın üstüne olsun. İlahi ya Rabbi, göğsümüze genişlik ver, işimizi kolaylaştır, dilimizdeki düğümü çöz. Sözlerimiz doğru olarak menziline varsın. Mesnevi-i Şerif'i telif eden Hazreti Pir Mevlana Muhammed Celaleddin Rumi, Çelebi Hüsamettin Sultan Veled Ulu Arif Çelebi, Çelebiyan, Dedegan, Dervişan, Muhibban, Hazreti Şarih İsmail Ankaravi, Tahirül Mevlevi ve bil cümle Mesnevi şarihleri ruhu için rızan lillah, rızayı Resulullah, rızayı Ehl-i Beyt, Lillahi Teala'l-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Tu megu mara bedan şehbar nist, ba keriman kârha duşvar nist. Huzura varmak için bende takat yok deme. Büyüklerle iş görmek zor değildir. Gam yeme. Kıymetli dostlar, geçen haftaki sohbetimizin başında Cenab-ı Pir bize bir ülkenin talihli ve kutlu bahçıvanı olan padişah, bir ağacı diğer bir ağaçtan nasıl tanıyamaz diye buyurmuştu sohbetin başında. Ülkeden kasıt, gözle görülen her şey, bütün varlıklar, maddi alem ve talihli ve kutlu bahçıvanla kastedilen ise insanı kamil, ağaçtan murad edilen ise insanlar olduğunu söylemiştik.
Mülkün, yani bu varlık aleminin gerçek sahibi olan Hak tarafından bu görünen alemde kendisine kut ve talih lütfedilmiş olan insanı kamil, insanların terbiye edilmesi hususunda onları eğitirken birinin kabili, kabiliyetini diğerinden niçin ayırmasın demiştik. Sohbetin sonunda Cenab-ı Mevlana rahmetullahi aleyh, padişah hasetçilerin sırlarına vakıftır, bilir. Ebu Bekir Rebabi gibi sükût eder demişti. Ebu Bekir Rebabi Evliyaullah'tan ulu bir kişidir, kişidir sevgili dostlar. Hakkında edilen, söylenen kötü sözlere kulağını tıkar ve cevap vermeye tenezzül etmezmiş. Sükûtuyla, konuşmasıyla tanındığından bu herhangi bir hakarete uğrayıp da hiddetine sahip olup susanlar hakkında Ebu Bekir Rebabi gibi sükût etti derlermiş. O padişah yaratılışları kötü, ahlakları fena kişilerin gönüllerini görüyor, o testicilerle gizlice alay ediyordu. Bu beyitte testiciden kasıt etrafındakileri kendi düşüncelerine göre kalıba sokmak veya kendi arzularına göre kategorize etmek isteyen düzenbaz kişiler kastedilmiştir. Hilekar olanlar hile düzüp koşuyorlar, padişahı bir çömleğe sokmak istiyorlardı. Onların bu hareketleri Cenab-ı Mevlana'yı çok üzmüştür. Ve kafası çalışmayan bu düzenbaz kişilere Cenab-ı Mevlana biraz ağır konuşur. A eşekler diye seslenir ve devam eder. O kadar büyük bir padişah nasıl bir çömleğe sığar? Sonraki beyitte ise padişah için bir tuzak ördüler ama nihayet bu hileyi de ondan öğrendiler diye buyurur. İnsan-ı kamil hakkın varlığıyla ayakta durur. Kendi varlık ve sıfatlarından soyunmuştur. Bu büyük insanlar Allah'ın cami ismi şerifine mazhardır. Bu zat-ı şerifler Allah'ın izniyle bütün mükemmellikleri vasıf, fiil ve isim olarak kendilerinde toplamışlardır.
Birbirine benzeyen varlıkları bir araya getirmişlerdir. İnsanları yeryüzünde toplamışlardır. Birbirine zıt olan farklı varlıkları bir araya toplamışlardır. Soğuk ve sıcak, erkek ve dişi, gece ve gündüz, yaş ile kuruyu bir araya getirmişlerdir. Veliyullah, bütün müminlerin kalplerini birleştirenlerdir sevgili dostlar. Kimseye kin tutmazlar. Kimseyi zihniyetleri yüzünden aşağılamaz ve hor görmezler. Kendisi gibi düşünmeyen Müslümanları tenkit etmezler, tekfir etmezler. Birleştiricidirler. Varlıkları insanlar ve insanlık içindir. Müminleri Kur'an ile birleştirirler. Bu büyük insanlar kendilerine bağlı olanları ve diğer doğru yolda olanları kabiliyetlerine göre yönlendirmeleri Allah'ın Cami isminin tecellisiyleydir. Nitekim bir beyitte halkın istidadına vabestedir asar-ı feyz, ebr-i Nisan'dan sadef dürdane, efi sem kapar buyurulur. Günümüz Türkçesiyle bunu söylersek, Allah tarafından lüt, kula lütfedilen ve ilham yoluyla kalbe gelen şeyler o kişinin kabiliyetine göredir. Nitekim yağan Nisan yağmuru sadefin içine düştüğü vakit inci tanesi, yılanın ağzına düştüğünde ise insanı öldürücü zehir haline gelir. Ayrıca bu beyitle Nisa suresi yüz kırk ikinci ayete de telmih vardır. Ayetimiz şu şekilde. Gerçek şu ki münafıklar akıllarınca Allah'ı aldatmaya çalışıyorlar. Oysa Allah onların hilelerini başlarına geçirir. Onlar namaza da üşenerek kalkarlar. Çünkü maksatları ibadet değil, insanlara gösteriş yapmaktır. Onlar Allah'ı da pek az anarlar. O anmaları da sadece ağızlarındadır buyuruyor. Rabbi Teala'mız yine Bakara suresinin sekizinci ve dokuzuncu ayetlerinde insanlardan öyleleri vardır ki inanmadıkları halde Allah'a ve ahiret gününe inandık derler.
Akıllarınca Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Oysa onlar ancak kendilerini aldatırlar da bunun farkına varamazlar. Ayetlerinde de anlatıldığı gibi sevgili dostlar, Medine'de münafık namıyla bir takım kimseler Abdullah bin Übey bin Selül'ün önderliğinde toplanmışlardı. Bunlar İslam'a inanmadıkları halde inanmış gibi görünürler. Bu suretle de Müslümanları aldatmak isterler. Kendilerine has, kendilerine de herkes gibi iman edin diyenlere karşı bir takım budalaların inandıkları gibi inanmayı inanır mıyız derler ve gerçekten inanan, inananları sefihlikle itham ederlerdi. Onların bu sözlerine karşılık Kur'an-ı Kerim bu sözlerini Bakara suresinin on üçüncü ayetiyle onlara iade etti. Onlara servetiniz ve bilginizle böbürlenmeyin, gelin, insanların da cahil olsa, cahil de olsa gönülleri saf olan Müslümanların inandığı gibi iman edin denildiğinde biz o beyinsizlerin inandığı gibi inanır mıyız hiç derler. Haberiniz olsun ki asıl beyinsiz, ahmak olan kendileridir. Fakat ne yazık ki bunun bilincinde değillerdir. Kalplerindeki kin ve haset onlara her şeyi ters gösterir. Kıymetli dostlar, maalesef münafıklık müessesesi günümüzde de devam etmektedir. Allah bizi o tip kişi olmaktan muhafaza etsin ve bizi onlardan korusun. Hazreti Mevlana, ustasına karşı eşitlik davasıyla meydana çıkan çırak ne kadar uğursuzdur buyurur. Kendi üstadı olan Kamil'e karşı eşitlik davasında bulunup ortaya çıkan bir öğrenci ya da çırak, uğursuz ve kutsuz bir kişidir. Böyle bir kişi edep ve hayadan nasibi olmadığı için uğursuzdur. İmam Ali Kerremallahu Veçhe Hazretleri men allemeni harfen fakat sayyarani abden, yani bana bir harf öğreten şüphesiz beni kendisine köle yaptı buyurur.
Bir öğrenci veya çırak ne kadar bilgili olursa olsun daima hocasına ve ustasına saygı göstermek zorundadır. Zaten kendini bilen bir usta veya hoca da kendini bilen biri ise öğrencisine nasıl davranacağını hakkıyla bilen kişidir. Bu vasıf onda yoksa hocalık vasfı da yoktur. Cenab-ı Pir devam eden beyitlerde üstadın veya hocanın vasıflarını, özelliklerini sayar, hem de nasıl bir üstada karşı nazarında aşikar ve gizli, gizli şeyler eşit bulunan bir cihan üstadına, öyle bir üstad ki onun gözü Allah'ın nuruyla bakar ve cehalet perdelerini yırtar buyurur. Bu uğursuz öğrencinin ya da çırağın büyüğüne karşı eşitlik davası, cihanın üstadına karşı olursa büsbütün kepazeliktir sevgili dostlar. Çünkü o irfanıyla cihanın hakimi olan ermiş kişilerin yanında her şahsın yaptığı görünen işleriyle gizli ve saklı olan fikirleri arasında eşittir. Ve insanı kamil yani Evliyaullah'ın yanında bunların ikisi de gözle görülür bir haldedir. Onun gözü Allah'ın nuruyla bakmakta, bilgisiz, bilgisizlik perdelerini yırtıp yakmaktadır buyurur Cenab-ı Mevlana. Kıymetli dostlar, Ehlullah, Allah'ın veli kulları, Allah'ın nuruyla bakar veya Ehlullah'ın bakışı Allah'ın bakışıdır buyurulmuştur. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz, müminin ferasetinden sakınınız, zira o Allahü Teala'nın nuru ile bakar buyurmuştur. Sezgi ve anlayış konusunda Enfal suresinin yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesinde de şöyle buyurulur. Ey iman edenler! Allah'tan korkarsanız O size iyi ve kötüyü ayırt edecek bir akıl ihsan eder. Suçlarınızı örter, sizi bağışlar. Allah büyük bir lütuf ve kerem sahibidir denir ayet-i kerimede.
Cenab-ı Pir, o öğrenci eski kilim gibi paramparça, delik deşik olmuş gönülleri bir perde yapıp o hakimin önüne gerer diye buyurur. Öğrenci ya da çırak, şeytanın idaresine verdiği eski kilim gibi delik delik olmuş kalbini insanı kamile karşı perde eder. Ve Cenab-ı Pir sözlerine devam eder. Halbuki o perde bile yüzlerce ağzıyla ona gülüp durur. Her ağzı hocaya bir delik olmuştur. O deliklerden talebenin gönlünü seyreder durur. Şeytanın tasarrufunda delik deşik olmuş olan o kalp perdesi bu kötü öğrenciye yüz ağız ile güler. O perdenin, yani kalbin üzerindeki her bir ağız bir yarıktır. İnsanı kamil onun perde diye düşündüğü o delik deşik kalbi gönül gözüyle görmektedir. Bu deliklerin her biri bir ağız olup o kutsuz ve uğursuz öğrencinin insanı kamilden gizlemiş olduğu hakikatleri saklayamadığına güler ve alay eder. Kıymetli dostlar, bu beyitlerden sonra Cenab-ı Pir, ustanın veya hocanın ağzından öğrenciye veya çırağa seslenmekte. Bu sözleri haftaya bırakıyoruz. Bakalım gelecek hafta ne buyurulacak? İnçunin fermud Mevlana'yı ma, kaşif esrarhâ-i kibriya. İnne necmestü ne remlestü ne hab, vahiy hak, Allahu alem bissavab. İlahi sırların kaşifi Mevlana buyurdu. Bu ne yıldız falıdır, ne remildir, ne de uyku. Rüya değil, insana ilham olan nutku haktır. Doğrusunu Allah bilir, ancak bu vahiy haktır. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Niyazlarımız dergâh-ı izzette makbul ve müyesser ola. Hastalar, hatalar, Günahlar mağfur ola. Borçlular azad ola. Hastalar şifa bula. Kulûb-ı aşıkan, aşıkların kalbi her dem açık ola, küşade ola. Demler, safalar ziyade ola. Demi Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Veled, Kerem-i Hazreti İmam Ali ve Ebu Bekir Sıddık-ı Ekber Veli, şefaati Muhammedün Nebiyyil Ümmi, rahmeten lil alemin. Hu diyelim. Hu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdine sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu. Kıymetli dostlarım, gönül dostlarımız, Allah'ım izin verirse haftaya inşallah tekrar görüşeceğiz. Burada beraberce olacağız. Sizleri Allah'ıma emanet ediyorum. Hoş olun, hoş kalın.